Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı olarak peyzaj yenileme ve düzenleme çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmekte. Daha yeşil, daha estetik ve sürdürülebilir kent anlayışımızda projelerimizi hayata geçirmekteyiz. Yeni yapılan yol çalışmalarından sonra alanlarda gerekli peyzaj düzenleme çalışmalarımızı gerçekleştirmekteyiz. Tarsus'un D400 karayolu batı bağlantısı ve giriş noktası olan Nusret Mayın gemisinin önündeki alan ile yine D400 karayolu üzerinde yer alan Devlet Hastanesi kavşağı ve çevresinin peyzaj düzenleme çalışmalarını gerçekleştirdik. Çalışma yaptığımız alanlarda kullandığımız canlı ve cansız materyallerin seçimlerinde birbirleriyle olan uyumları önemli bir etken olmakta. Kullandığımız türler arasında bölgenin iklim şartlarına uyum sağlayan defne ağacı, zeytin ağacı, limoni servi, alev çalısı ve gavura çalısı gibi türler başta olmak üzere kadife çiçeği gibi mevsimlik türler de bulunmakta. Tüm bu canlı materyalleri renkli mozaik taşları ve sınırlayıcı gibi cansız materyaller ile destekleyerek alanda birbirleriyle uyumlu bir kompozisyon yakalamaktayız.